Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yaz geldi. Artık ala burada bağlı. Tecer yerinde bağlı. Artık şey gelmez. Eniklerimiz de serbest. Gel. Gel. Enikler tam bir şey oldular. Sala baksana sala. Göğüse bak. Şerefsiz. Gel. Kızım gel bakayım buraya. Bak, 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 bak. Eniklerim vallahi son çift annesinin sonuna kadar emdiği için hem sağlıklı hem de gayet güzel oldular. Bak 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 bak. Sanki aç. Annesinin ekmeğini çalıyor şerefsiz. Sana ekmek yasak. Bu annenin ekmeği. Al kızım. Gel gel gel. Gel kızım. Gel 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 oğlum gel. Gel oğlum gel. Tamam. Hoş kızım. Aslan oğlum. Gel kızım biraz da seni seveyim. Bunun da maskesine ölüyorum yemin ediyorum. Tam şey oldu, eski boz köpekler vardı. Onlar onlar onlar. Hadi bakayım hadi. Şerefsize bak. Hadi hadi. Sinirlen biraz hadi kızım hadi bakayım. Hadi hadi. Gel. Hadi. Bak. Bak hiç geri de hiç geri de yok bak. Ya bozayı ya, ya bozayı ya. Arkadaşlar resimde biraz küçük duruyor da şuna bak ya. Bak sadece elim ağzını tutabiliyor ayının. Senle de oynayak mı? Senle de oynayak mı? Senle de oynayak mı? Ayı. Oynamayayım seninle konuşmuyorum. Gel. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Ay. Ay. Ay.
Arkadaşlar şu iki eniğimizi çok uygun bir fiyata vereceğim eğer bir üyemiz olursa. Bahçesi olan. Çünkü beni zorlamaya başladılar. Yani öbürleri gibi tanesini beş liradan falan vermeyeceğim. Güzel bir üye bize hediye gibi olacak. Ufak bir meblağ karşında yem ücreti gibi. İsteyen arkadaşlarımız olursa Instagram'dan Kutay Dumlu diye ekleyip kaydedebilirler. Herkese iyi akşamlar.